Sayın izleyiciler, bugün 14 Ekim 2021 tarihinde sınıfıma geldi bir sinek, kara sinek. Yazdan kalmış bir kara sinek düştü. Elimizle ellemeyelim. Risk taşır. Artık bu kış gelince bu sinekler ölüyorlar. Bunun da ölme ecel vakti geldi, ölüm vakti geldi. Gel gel gel, şuraya gel. Evet, evet, son çırpınışları. Uçuyor, uçuyor, düşüyor, uçuyor, uçuyor, düşüyor. Sınıfımı terk et ey sinek. Elimi batıracağım şimdi. Git burada ölme, sınıfımda ölme. Dışarıda öl. Ben bunu şuradan koyayım dışarıya. Hadi güle güle, güle güle. Senin sonun bu. Başka çare yok. Uç git. Hadi bakalım.